Merhaba, İzmir Kemalpaşa Belediye Başkanımız Rıdvan Bey ile birlikteyiz. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Kayseri'ye geldik.
Hoş geldiniz.
Toplantımız var tabii. Belediye Başkanı toplantısı.
İnşallah güzel bir çalışma, toplantı gerçekleşir.
İnşallah.
Başkanım, seçimden bugüne 1000 gün geçti.
Evet.
Bu 1000 gün içerisinde Kemalpaşa Belediyesi olarak hangi projelere imza attınız?
1000 gün diyorsunuz da aslında bütün belediye başkanları için, bütün Türkiye için bir pandemi süreci vardı biliyorsunuz.
Evet, evet başkanım.
Yani hele hele bir de İzmir'de deprem olayı, tsunami olayı, bütün felaketler bize geldi.
Üst üste geldik.
Evet, yani müthiş bir darboğaz içinde oldu bütün belediyeler de aynı şekilde.
Çok geçmiş olsun. Evet, evet başkanım.
Ama elimizden geldiği kadar halkımızın her zaman yanında olduk. Çok büyük projelere imza atamadık. Zaten ilk 1,5 yıl, 2 yıldan beri ki daha da devam ediyor bu pandemi süreci.
Evet, evet.
Müthiş bir ekonomik krize başladı. Tabii ekonomik krizi de bir tarafa atmayalım. İşte dövizin geldiği şey.
Kur dalgalanmaları
Tabii yani bir ay önce, 2 ay önce bütçe yaptık. Bütçe diye bir şey kalmadı şimdi.
kalmadı. Evet, hepsi.
Ne yapacağımızı şaşırdık biz de ama elimizden geldiği kadar rutin işlerimizi yapıyoruz. Ufak tefek projelerimiz var. İzmir Büyükşehir Belediyesi ile beraber yapacağımız projeler var. Onları hayata geçiriyoruz. İyi bir şekilde götürmeye çalışıyoruz şimdi şu anda.
Peki pandemi sürecini nasıl atlattınız başkanım?
Çok zor oldu.
Evet.
Gerçekten insanlar çok kayıp verdik. Kemalpaşa olarak, İzmir olarak, Türkiye olarak çok kayıp verdik. Tabii onların gıda yardımıdır, işte birçok işsiz kaldı. Esnaflarımız aynı şekilde aylarca dükkanları kapalı kaldı.
Evet.
Onlara her türlü manevi ve maddi ve manevi destek verdik.
Desteği. Evet.
Ve şu anda normale döndü. İnşallah bundan sonra da normale döner gideriz.
İnşallah başkanım. Peki gençlerimize yönelik belediyemizin mega projeleri var mı?
Devamlı var. Ben geçen dönemde belediye başkanlığı yaptım. Yani 2009-2014 yılları arasında bir ara verdik, tekrar geldik. Ben öğretmen kökenliyim kendim, eğitimci kökenliyim, sporcu kökenliyim.
Çok güzel. Evet.
Benim olmazsa olmazım vardır 3 tane. Eğitim, kültür, bir de çok iyi bir şekilde gençlere hizmet etmek.
Hizmet verebilmek.
20 tane beden eğitimi öğretmeni çalışıyor bende.
Çok
Ondan sonra aşağı yukarı 15-16 tane dershane öğretmenleri çalışıyor, branş öğretmenleri çalışıyor. Ben de 65-70 tane öğretmen çalışıyor. Hep onların eğitimi, folklor eğitimi olsun, spor eğitimi olsun, dershane hizmeti olsun, işte eğitimi fırsat eşitliğini yakalamak için her türlü elimizden gelen her şeyi yapıyoruz, onlarla olsun.
evet. Evet.
Ve mümkün olduğu kadar onlarla beraber
Hı hı.
onlara bu konuda hizmet etmeye çalışıyoruz.
Peki yerel belediyecilikte başarının ipuçları nelerdir başkanım?
Evet. Ve insana dokunmak, insanla beraber olmak, onların dertlerini, evet, onların dertlerini dinlemek, sokaktan ayrılmamak.
Halkla iç içe. Evet.
En güzel şey o. Onların yani hiçbir şekilde ulaşılamamazlık Yapmayacaksın.
Evet, şunu sormak istiyorum başkanım.
Ulaşılacaksın ya sonuçta herkes.
Halkımız telefonu kaldırdığında başkanımıza ulaşabiliyor.
Evet, evet, karşında bulmak istiyor. Evet, evet. İşte mesele o zaten. Ulaşabiliyor. Bana ulaşabiliyor.
Çok güzel.
7/24 ulaşabiliyor. Zaten bunu yapmazsan olmaz. Kapın açık olacak. Herkes gelecek. Çünkü halkın kapısı orası. O halk seni getirdi oraya.
Anladım.
O makam halkın.
Kesinlikle başkanım.
Senin değil ki.
Bu da başarıyı getiriyor.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.